Selamun aleyküm. Ekşili malhıtalı çorba yapıvereceğim. Bilenler bilir, bilmeyenler de bakıversin şifa niyetine. Bir su bardağı kırmızı mercimekle yarım çay bardağı pirinci güzelce yıkadım, süzdürdüm. Orta boy tencereye aktardım. Üzerine 12 su bardağı kaynar su ekliyorum. Tam ölçü vermek için bardak ölçüsüyle gösteriyorum. Karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum. Ocağın başına geçiyorum. Orta ateşte 20 dakika pişiriyorum. Ara ara da karıştırıverdim. Kapağını açtım. Bak şimdi mercimeğin rengi açılmış, gördün mü? Demek ki güzelce pişmeye başlamış bu. Üzerinde kefler var. Köpük, o kef ya hani ette de olur, bakliyatta da oluyor. Onları güzelce alıverdim birazcık. Sonra birer tatlı kaşığı domatesli biber salçasını tabağa aldım. Çorbanın suyundan salçaya ekliyorum ki topak topak kalmasın. Şöyle bir pürüzsüzleştireyim onu. Aha böyle ekleyiveriyorum şimdi. Allah'ım hasta olanlara şifa niyetine pek de güzel bir çorba. 4 diş sarımsak eziverdim, onu ekliyorum. Karıştırınca pek bir güzel koktu. 4 adet limon tuzu, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı tuz ekleyiverdim. Bir tane limonun suyunu sıktım. Hepsini ekliyorum. Ekşiliyor bu. Orta ateşte ara ara karıştırarak 25 dakika pişirelim bunu, olur mu? Orta ateş, unutma. Çorba 25 dakika sonra pişti. Aha bak böyle kıvam. Üstüne sos yapıveriyorsun. Tavaya bir çorba kaşığı cıvık yağ, 1,5 çorba kaşığı tereyağı. Orta ateşte bu işi görüyor. Tereyağı erisin. Aa bak eriyip durdu. 3 çay kaşığı nane ekliyor. Naneyi şöyle coslattım. 1 çay kaşığı karabiber. Onu da şöyle bir çalkalayıver. 1 çay kaşığı kırmızı toz biber. Karıştırıyor. İşte böyle. Tamam. Tercihen acı biber geldi aklıma. Kendi çorbama kaseme alacağım acı biberleri. Çorbanın üzerine verdim. Şöyle hepsini birden bir karıştırıvereyim. Maşallah pek lezzetli oldu. Antakya olsun, Kilis olsun, Gaziantep olsun, bunu hep bilirler. Bak bu çorbayı blenderdan geçiremezsin, süzgeçten geçiremezsin. Taneleri yerken ağzına geliverecek. Yanlış yapanlar var bu işi. Benim bir hatam varsa da lütfen söyleyin ama ben biliyorum, iyi çalıştığımda geldim. Ha bu çorba böyle yenir. Pek de şifalı bu arada. Hasta olan herkese de şifa olsun. Parası olmayanlar da yapabilir zaten bunu. Zaten benim de param yok, yaptım elhamdülillah.